Bakayım. Aa, robot ama şarjı bitmiş sanki bu robotun. Bir şarja mı taksak acaba? Gel. Gel robotçuk, seni şarja takalım gel. Geç bakalım. Şarja takalım önce robotu. Robot şarj oluyor anneciğim, şarj oluyor. Bekle, şarj olsun önce. Şarjı olmuş robotun. Rüzgar, robotumuzun şarjı tamam. Merhaba robot, şimdi senden bir şeyler isteyebilir miyiz?
Evet.
Ne isteyeceğiz Rüzgar?
İsteyebilirsiniz.
Ay bir kahve mi istesek acaba? Yok yok, vazgeçtim.
Bizim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi aklına?
Mama gel buldum.
Mama mı? Çok mantıklı. Robot, bize meyve getirir misin? Meyve yemek istiyoruz. Meyve getir bize.
Ama adını...
Robot gidiyor, meyve getirecek bize. Gel otur otur, burada bekleyelim onu. Tamam mı? Geldi. Hoş geldin robot. Acaba getirdi mi? Hani meyvemiz? Ah, teşekkür ederiz. Versene. Versene. Ah, geri aldı. Niye geri aldı?
Yiyemezsin.
Aa, doğru, gerçekten akıllı robotmuş. Haklı.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Benim adım akıllı robot.
Duydun mu, adı akıllı robotmuş. Senin aklına ne geldi? Dur bakalım. Tamam akıllı robot. Portakalı geri götür o zaman. Yıkadıktan sonra yeriz. Robot, bize su getirebilir misin? Su getirsin değil mi Rüzgar? Su istiyoruz robot. Ay gidiyor, bize su getirecek şimdi Rüzgar. Hazır mısın? Ay Rüzgar, geldi robotumuz, hem de su getirmiş bize. Teşekkür ederiz robot. Al anneciğim, önce sen iç. Ay çok tatlı bir robot bu ya. Ne istesek yapıyor. Birazcık da eğlenceli bir şeyler mi yaptırsak? Su güzel değil mi? Eğlenceli bir şeyler yaptıralım. Robot, kaydıraktan kayar mısın? Kayar mısın bizim için? Hadi bakalım. Hadi robot, kaydıraktan kaymaya. Yürü Rüzgar, eğlenelim biraz. Ay bakayım, bayağı çıkıyor kaydıraktan. Rüzgar, görüyor musun? Kaydıraktan kayacak robot. Oo. Geliyor geliyor. 1, 2, 3, hop kaydı. Sen de kayacak mısın?
Başka Yapabilirim.
Kay bakın. Başka ne yapabilirsin? Ay bilemedim, ne yapabilir, ne yapabilir, ne yapabilir? Buldum. Piyano çalmanı istiyorum. Piyano çal bize robot.
Ay, bu Yok.
Robot bize müzik çalıyor Rüzgar, bak. Ay çok da güzel çalıyor bence. Robot teşekkür ederiz. Şimdi de senden ne istiyorum biliyor musun? Rüzgar'la oyun oynamanı. Rüzgar'la oyun oynamalısın robot. Onunla biraz eğlenmelisin. Bunu yapabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım Rüzgar. Robotla oyun zamanı.
Yumurt.
Ne istiyorsun robottan Rüzgar? Basket oynamak istiyor robot seninle. Oynayabilir misin? Bak bu basket. Basket topumuz nerede? Ha, basket topumuz yok. Bu var. Al bakalım Rüzgar. Robotla basket oyna. Sıra sende. Hoppa. Şimdi sıra robotta. Al bakalım robot. Sen de at. 1, 2, 3. Aferin robot. Robot bayağı iyi basketçi çıktı.
Akıllı robot. Her şeyi yapabilirim.
Çok iyisin robot. Ben bayıldım sana. Ben gidiyorum o zaman size Rüzgar Torito'yla. İyi eğlenceler robot. Görüşürüz. Arkadaşlar yeni robotumuzu ve akıllı robotumuzu beğendiyseniz yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Şarjı mı bitiyor yoksa robot? Galiba.
Şarjım bitmek üzere.
Hemen şarja takayım robotumuzu. Rüzgar şarjı bitiyor robotumuzun. Gel şarja takalım, kapanmasın.